Merhabalar herkese, YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Nivo İstanbul projesinin 1+1 örnek dairesini gezeceğiz. Daha önceki videomuzda da projeyi incelemiştik. Eğer o videoyu kaçırdıysanız bu videodan sonra proje inceleme videosunu da izleyebilirsiniz. Biz 1+1 bu minimalist dekore edilmiş örnek daireyi gezmeden önce kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim diyelim ve hemen videoya başlayalım. Burada minimalist olduğunu söylemiştik. Her şey yerli yerinde ve her şey elinizin altında olacak. Zaten göreceksiniz. Buraya girer girmez tamamen dolap olarak sanki böyle duvar gibi gördüğünüz alan aslında bir vestiyer. Zaten burada tüm dolaplar aynı renk ve aynı tasarım kullanılmış. O yüzden bir bütünlük sağlanıyor ve siz sadece açtığınız zaman hani görebiliyorsunuz nerede ne olduğunu. Ve aynı şekilde yukarıda da bir dolabımız var. Buraya bir ya da iki kişinin oturabileceği bir daire olarak düşünürsek zaten yeterli olur diye düşünüyorum. Bizi girer girmez hemen böyle geniş bir alan ve mutfak karşılıyor. Bu tarz küçük metrekareli dairelerin genellikle zaten açık mutfakları oluyor. Farklı cephelerde 1+1'ler farklı metrekarelere sahip olduğu için de buranın aralığını söyleyebilirim ben size. 49 metrekare ile 118 metrekare aralığında 1+1 daireler bulunuyor Nivo İstanbul'da. Hemen şimdi mutfağa geçmeden bu boşluk için size bir yorumda bulunayım. Buraya herhangi bir halı ya da bir masa koyulmamış. Bence nacizane fikrim olarak buraya şık bir halı koyup aynı zamanda yüksek bir masa ve bar tabureleri koyarsanız hem ada mutfak şeklinde kullanabilirsiniz hem de burada yemeklerinizi kolaylıkla yiyebilirsiniz. Ama buradaki örnek dairede küçük bir yemek masası kullanılmış sadece. Oraya da geleceğim. Oraya gelmeden önce mutfaktan devam edelim. Dediğim gibi en başından bütün dolaplar aynı renk ve aynı tasarım. Hepsi şu şekilde aşağıdan açılıyor. Şöyle gösterebilirim size. Dolapların genişliği de oldukça fazla. Zaten dediğimiz gibi bir iki kişinin yaşayabileceği yer için oldukça uygun olduğunu düşünüyorum ben. Proje dairelerinde fırın, set üstü ocak ve davlumbazı dairelerin içinde bulunduruyor. Siz geldiğinizde bu tarz ankastrelerle uğraşmak zorunda da kalmayacaksınız. Burada dolap bütünlüğünden size biraz bahsetmek istiyorum. Mesela buzdolabını ya da bulaşık makinesini koyacak yer nerede görünmüyor gibi sorularınız varsa eğer, şurayı hemen açtığımızda bizi bir buzdolabı karşılıyor. Buzdolabı saklanmış şekilde minimal bir daire için oldukça uygun diye düşünüyorum. Buradan devam edelim. Bulaşık makinesini de ilk ben de yanılgıya düştüm ama aslında bulaşık makinesi buradaymış. Daha dar ve daha küçük bir bulaşık makinesi kullanılmış. Hem yerden kazanmak hem de çok büyük bir bulaşık makinesine gerek yok diye düşünülerek. Mutfağı burada bitirdik. Salon kısmına geçiyoruz. Çok uzun sürmeyecek oraya geçmemiz zaten.
Burada 1+1 dairelerin, yani daha doğrusu küçük metrekareli dairelerin büyük gösterilmesi için öncelikle açık renkler, ikincisi aynalar kullanılıyor. Hemen arkamda gördüğünüz ayna da Mert'in el salladığı aynada mutfağın hemen dolabının bittiği yerden itibaren başlıyor ve salonun penceresine kadar ayna devam ediyor. Bunun nedeni dediğimiz gibi küçük metrekareli dairelerin büyük gösterilmesi. Buraya geçmeden önce hemen yerden de size örnek vereyim. Burada girer girmez zaten belki parkelerden fark etmişsinizdir. Şu şekilde hani baştan sona doğru devam ediyor. Yani boyuna devam ediyor parkeler, enine değil. Bu ayrıntıda küçük metrekareli dairelerin daha geniş ve daha uzun gözükmesini sağlıyor. Siz de küçük metrekareli, yani küçük daireleriniz varsa eğer bu tarz bir hile düşünebilirsiniz diyebiliriz. Buradan devam edelim. Hemen aynanın üstündeki bu geometrik şekiller karşı tarafta televizyon ünitesi olarak kullanılacak olan alanda da kullanılmış. Bu duvar gerçek mermerle kaplanmış. Tabii bunların hepsi teşhir ürünü. Ben şu an size fikir vermek için söylüyorum. Örnek dairenin dekorasyonundan yola çıkarak fikir veriyoruz. Buraya televizyon konulmuş bu duvara. Bu duvarda tamamen mermerle kaplanmış ve aynı şekilde geometrik desenler yapılmış. Çünkü iki karşı duvarda birbirine uyumlu olsun diye. Burada televizyon koyulmuş aynı şekilde buraya ve yerde de dolaplarımız bulunuyor. Bu küçük metrekareli küçük daireler için genellikle ince ve minimal mobilyaların kullanılması oldukça önemli. Dolapların tabii ki daha genişleri var ama 1+1 ya da daha küçük 2+1 daireler için bunlar oldukça uygun diyebiliriz. Burada hemen ortada içeride size holün, yani girişin olduğu yerde de söylediğim gibi burada bir halı kullanılmış. Oldukça da şık durmuş. Halının üstüne de bir rustik stilde 2 adet sehpa kullanılmış. Şimdi bu rustik stil nedir diye soracak olursanız tamamen gerçek ahşap ve altında da metal ayakları görüyorsunuz. Genellikle siyah da kullanılır ama burada altın rengi konsepte uydurmak için altın rengi ayaklar kullanılmış. Gerçek ahşabın ya da eskitilmiş ürünlerin ya da eski ürünlerin tekrar dönüştürüldüğü stile, evde kullanılan stile rustik stil deniliyor. Bunun için yazılarımız da var. Linki hemen aşağı bırakacağız. Yavaş yavaş koltuğumuzu da size göstereyim. Şimdi dediğimiz gibi burası 1+1 bir daire, düşük metrekareli bir daire. O yüzden daha ince hatlı koltuklar, daha ince hatlı mobilyalar kullanmanız sizin için daha iyi olacaktır. Burada zaten kolunun ne kadar ince olduğunu da görüyorsunuz. Diğer türlü daha kalın kollu ya da daha kalın arkalı koltuklar evinizi daha küçük ve daha boğucu gösterecektir diyebiliriz. Bu koltuk da oldukça buraya uygun görünmüş. Tabii üstünde kırlentlerini falan da hani yastıklarını da koyarsanız, kendinize göre tasarım yaparsanız daha şık durur. Tabii bunların yataklı olanları da var biliyorsunuzdur. Hani daha küçük daireler için yataklı olanları tercih etmeniz en iyisi.
Buraya da ufak bir berjer tarzı bir koltuk koyulmuş. Burada da farklı bir tasarım elde edilmiş ve daha fazla bir oturum alanı elde edilmek için bu kullanılmış. Salonumuzu ve mutfağımızı bitirdik. Şimdi yatak odasındayız. Yatak odasını detaylıca anlatmadan önce fiyatlar nedir diye düşünenler için hemen aşağı link bırakıyoruz. Projeland.com adresi olacak orada. Oraya girdiğiniz zaman da fiyatlarla ilgili detaylı bilgiyi görebileceksiniz diyelim ve devam edelim yatak odasına. Şimdi burası 1+1 bir örnek daire demiştik ve defalarca söylemiştik. Belki de aranızda bıkanlar olmuştur. Ama ben hani ne kadar aslında düşük metrekareli ve küçük olmasına rağmen kullanım alanı ne kadar büyük demek için sürekli tekrarlıyorum. Burada yine dolanmamız için oldukça fazla alan var. Çünkü Mert şu an orayı böyle tavaf ediyor <laughs> devamlı olarak yürüyerek. Çünkü kullanım alanı geniş diyebiliriz. Burada küçük bir yatak kullanılmış. O yüzden de alan biraz daha geniş kalmış. Siz biraz daha geniş bir yatak kullanabilirsiniz. Çünkü yatağın çevresi tamamen boş. Burada birçok örnek dairede gördüğümüz gibi yatak başlığından çok duvarın bir kısmını kaplayan başlıklar kullanılmış aynı şekilde. Çoğu örnek dairede görüyoruz demiştik. Artık birazdan moda, hatta yeni moda diyebiliriz, yatak başlığından çok daha dekoratif duruyor. Evin dekorasyonunu, yani yatak odasının dekorasyonunu tamamlıyor diyebiliriz. Burada yukarıdan sarkıtılan lambalar kullanılmış ki bu da oldukça şık görünüyor. Hem yukarıdaki avizeyle hem de bu yandaki lambalarla bir bütünlük sağlanmış. Yatağın hemen karşısında tek bir duvar, sadece duvar kağıdı kaplanmış. Tek duvarın duvar kağıdı kaplanması oldukça şık görünüyor ve dar alanlarda, dar odalarda bu biraz daha ortamı hem şık hem de geniş gösteriyor diyebiliriz. Ben şu arkamdaki kapıyı kapatayım ki size duvarı gösterebileyim. Örnek dairemizin tavan yüksekliği projedeki tüm dairelerin tavan yüksekliği gibi 2,90. Dolabın yüksekliğini de görüyorsunuzdur. Üst kısım kapatılmış ve gömme dolap gibi kullanılmış. Gömme dolap gibi kullanıldığı için de biraz daha fazla alan kalmış. Bizim burada gözümüze çarpan yerlerde halı olmaması, siz yine aynı şekilde söylediğim gibi bence fikir olarak halı kullanabilirsiniz. Bu tarz küçük mekanlarda küçük halılar oldukça şık ve dekoratif duruyor diyebiliriz. Salonda tek duvarın ayna yapıldığını göstermiştik size, aynayla kaplandığını. Burada da dolabın tek bir kapısı tamamen ayna. Bu da dediğimiz gibi küçük odaların daha geniş gösterilmesi için kullanılan bir hiledir aynı zamanda. Burada dolapta, dolabın kapağında kullanılmış. Siz de bu şekilde tek bir kapağını dolabınızın ayna şeklinde kullanabilirsiniz. Alanınızı daha geniş gösterir.
Son bir alanımız kaldı. O da banyomuz. Size orayı göstereceğim şimdi. Burada bir ya da iki kişiye hayli hayli yetecek bir banyomuz var. Banyonun hemen evyenin altında, yani lavabonun altında bir dolabı bulunuyor. Oraya kişisel eşyalarınızı da koyabilirsiniz. Aynı zamanda aynanın olduğu noktanın hemen arkası da dolap. Yani hem ayna hem de dolap olarak kullanılabiliyor. Şu sol kısımdaki boşluk, hemen Mert size gösterecek orayı. Bu sol kısımdaki boşlukta çamaşır makinenizin sığması için oldukça yeterli bir boşluk. Bence bu tarz bir daire için, 1+1 daire için oldukça kullanım alanı fazla olan bir banyo olduğunu söyleyebiliriz. Yine açık renk mermerler kullanılıp sadece duş kısmının koyu renk kullanılması da yine banyoyu biraz daha büyük göstermiş diyebiliriz. Burada ufak tefek dekoratif ürünler, yani bambular ya da eşyalarınızı koyabileceğiniz teller olursa eğer banyonuz biraz daha kullanım alanı açısından geniş görünebilir. Bu örnek dairelerde masalara ya da mutfaklara koyulan bu tarz eşyaları çok seviyorum. Replika deniliyor yanlış hatırlamıyorsam. Bu bilgiyi de size verdikten <laughs> sonra artık örnek dairemizin turunu bitirdik. Yavaş yavaş videomuzu kapatacağız. Fiyat bilgisi için dediğim gibi aşağıda link bırakıyor olacağız sizin için. Oradan fiyat bilgisine detaylı olarak ulaşabilirsiniz. Videomuzu kapatmadan önce eğer beğendiyseniz beğene tıklamayı, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Her zaman söylediğimiz gibi en güzel ev sizin içinde huzurlu olduğunuz evdir. Tekrar görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.